İki tane kız kadın vardı masada. Gördüğüm kadarıyla. Sonra Ali'nin ben tek ikisinin resmini de gördüm. Onu da gördüm ama bu ne bilemiyorum, günah giremiyorum. Ben gerçek delil istiyorum, gerçek.
Ya ablacığım ne bekliyorsun? Yani bir Ali'yi kadınla yatak odasında mı yakalattıracağız sana?
Bir de diyor ki yani sanki eşinden bahsetmiyor da komşunun dedikodusunu yapıyoruz.
Yani sen kadın diyorlar ki abla görüntü var. O görüntü bana da geldi diyor. Yanındaki kırmızılı mıydı sarışın mıydı diyor. Bak demek ki ne kadar çok görüntü gelmiş ki.
Burada bir gerçek varken yanlış anlaşılmasın. Genel konuşacağım. Bütün erkekler karılarını fık fık aldatıyorlar. Allah onlara öyle bir ceza verecek ki ayetleri okuyanlar anlarlar. Ben şimdi kocam için sadece söylemiyorum. Genel konuşuyorum bak. Yanlış anlaşılmasın. Evet gördüm kadınla el ele bir kadınla el ele var. Ama kimdir? Nedir? Evi nerededir? İsmi nedir? Hiç bilmiyorsam Allah beni buradan kaldırmasın.
Peki efendim
Evimde çoluğumla çocuğumla oturuyorum.
Ali Bey'e bunu sormayacak mısınız?
Soracağım tabii ki. Niye sormayayım? Sorarım ama çünkü Ali'nin bir huyu vardı. Çok iyi tanıyorum. Küçük biliyorsunuz yani ben her zaman derim ki ben o küçük altın büyüktür derim.
Evet.
Ben Ali'ye şu anlamda Ali evine çocuklarına bana bağlıdır. Ali o varlık da yapmış olabilir. Onu da biliyorum artık televizyonlardan duyuyorum, gözüm görmüyor. Ama televizyonda duyduklarımı söylüyorum. Ben de affedersin yalan dolan yoktur. Yapabilecek de bir şey yoktur. Nedir? Varsa bak ben insan kimseyi genel olarak inan bana kocam için de geçerli. Sevdi, istediyse birini seviyorsa ben seviyorum dediğinde ben ona göre hareket ederim. Yani kimse kimseyi zorla tutamaz. Kimse kimseyi boğarak eve sokamaz. Bilmem neler için. 24 senelik yolumu niye yıkayayım ben çoluğumu çocuğumu bırakayım ki?
Doğru.
Ben bir şey görmedim. Deliller yok, bir şey yok. Gözünde, televizyonda gördüğün şeye mi inanayım ben? Yoksa açık açık böyle göreyim, gözümle gör. Yan yana otururken evde göreyim. O zaman konuşurum işte, çıkarım televizyonlara. Ali evine çok bağlı olduğunu biliyorum ben. Ama gözümle evini, barkını, adını, şanını bildim mi gördüm mü ona eyvallah. Ötekilere eyvallah diyemiyorum. Çünkü günah girerim yani. Görmediğim bir şeyi yanında uyduramam ben. Televizyonda gördüm mü gördüm. Anladınız mı?
Anladım efendim.
Şu anda bir şey söylemek istemiyorum fazla. Bana delilli böyle Delil harbiden harbi delil. Orijinal delil olduğu zaman zaten orada o zaman konuşurum ben. Ben de fazla televizyonlara çıkmıyorum. Prim vermeyi sevmiyorum. Çünkü ne gerek var? Herkes evine affedersin sıçan deliğine. Öteki türlü ama harbiden orijinalini ben evini, barkını, kadının adını, kadının nerede olduğunu ya da bana bir delil, delil. Uzatmama gerek yok.
Görüntü delil değil mi sizin için?
Bak onlar azıcık. Çünkü kadın uzakta oturuyor masada. Ali ters oturuyor, yanında da bir kadın var. Ben şimdi tanımadığım için de kime yorum yapacağım? Hangi kadına yorum yapayım? İki tane kız kadın vardı masada. Gördüğüm kadarıyla. Sonra Ali'nin ben tek ikisinin resmini de gördüm. Onu da gördüm ama bu ne bilemiyorum, günah giremiyorum. Ben gerçek delil istiyorum, gerçek. Hani böyle evinde yakalayacaksın, evi nerede, adı nedir, şanı nedir? İmam nikah dediler, zart dediler, zurt dediler. Ya bilmiyorum ben, günah giremem yani. Ben gözümle görmem lazım ki yorumumu yapabileyim.
Peki şu an Ali Bey'le aranızda bir sorun yok değil mi ama?
Kur'an çarpsın yok. Ben çoluğumla çocuğumla iyiyim ya. Ben dedim ya, ben kimse için görmediğim gözümle, hakiki orijinalini görmeden, bir şey görmeden niye ben 24 sene bu yuvayı ben ayakta tuttum. Hatırlarsanız ilk eşimle de evliydim ben, 40 sene geçindim. Erkekler yapıyor anlamış, ne yaparsan yap kaçıyorlar. Ama ben harbi orijinalli bir şey görürsem o zaman farklı olur benim muhabbetim sana.
Haberler çıktığı için herkes ister istemez hani Kibariye Hanım'dan açıklama bekliyorlar.
İnanmayın. Alışverişe gittiğim zaman bana soruyorlar. Kızım sen nasıl katlanıyorsun? Ne sabır var sende? Öyle bir şey yok. Bana ha bak gerçekten delilli görürsem çıkarım size ben. Sen şimdi gittin ekmeğine. Orada kadın gelmiş senin yanına oturmuş. Benim de bir adım var. Zaten bahsedilmiyor. Benden bahsediyor. Sanki ben yanlış yapmışım gibi. Kardeşim ben elimde benim raporum olur, delilim olur. O zaman rahat rahat konuşurum. Ona göre hareket ederiz ya. Şimdi ben bir şey diyemem ki.
Peki efendim.
Delilimi dağıtayım. Ama delil de getirirsen, delil de bana gösterirsen, isim öğrenirsen, kimle nikahlamış, kimle berabermiş ben bunları bilmiyorum. Ekranda söyleniyor. Kulağımızla duyuyoruz. Ben de gördüm. Ama gözümle görmüyorum şeyi.
Canlı canlı görmüyorum. Ben seninle konuşurum abi. Uçan çocuk geldi, ben severim de sizi. Yapmacık bir hareketim mi? Ben öyle bir kadın değilim. Ben evime düşkünüm, çoluğuma çocuğuma. Adaletten kanunlar var. Öğrenirsin. İmam nikahı var mı? Kadının adı nedir? Nerede oturuyordur? Gerçek midir? Yalan. Herkes biraz söylüyor çünkü değişik değişik konuşuyorlar. Ağız çuval değil ki dikelim. Herkes bir şey söyler. Ama ben orijinalini görmeden yorum yapmak istemiyorum. Bu kadarını söylemek istedim. Tabii ki gördüm. Niye yalan söyleyeyim ben? Ama ne bileyim Ali evine çok bağlı bir erkektir çoluğuna çocuğuna. Güzel, biz kötü bir şey yaşamıyoruz şu an. Öyle bir şey olsa çoktan gitmiştim ben. Ben orijinal nedir biliyor musun? İmam nikah öğrenilir gerçek anlamda. Kadının resmini görürüm, yüzünü görürüm. Amenna sadakla. Bir şey diyemem. Oğlum ona bakarsan bana da söylüyorlar. Sen bırak kocanı diyorlar. Bir sürü laflar var. Ama içeriği bilmiyorum ki, evimdeyim ben çoluğumla çocuğumla. Korona var şimdi çalışmıyoruz da. Yemek yapıyorum. İşimi gücüm çocuklarımla ilgileniyorum. Ben bir yere gittim yok, evimdeyim, şarkı çalışıyorum. Bu resimleri gördüm. Ama kimdir? Nedir? Arkadaşı mıdır? 2-3 kadın oturuyorlardı. Onu gördüm. Pembe elbiseli bir kadın gördüm. Kimdir? Nedir? Ne oluyor? Arkadaş olarak mı sarıldı? Aşk olarak mı? Nereden bileyim ben? Ben kendi gözümle ciddi anlamda hani imam nikahı lafı geçti ya.
Hı hı.
Alo.
Evet, dinliyorum.
İmam nikahı lafı geçti ya.
Evet.
Hani ben bunu bilmiyorum. Günaha giremem kimsenin. Günahına giremem. Gözümle göreyim, duyayım.
Bir video çıktı ortaya geçtiğimiz günlerde. Siz, Ali Bey, bu ev olayıyla ilgili siz masadasınız, Ali Bey ve Ali Bey'e bağıran birisi var.
Kim?
Ali Bey'e bağıran birisi var. Siz de aynı masada oturuyorsunuz.
Ben de oradaydım. Evet doğru.
O videonun aslı nedir, gerçeği?
Ya aslıdır hani onlar da hani ablayı üzme artık, sat boyumu artık, ver artık dedi. Bir adamı bir tanımıyorum da. Kişileri de tanımıyorum. Onlar da iyi insan aslında. Onlar da yemek ısmarladılar, oturttular, ağırladılar. Ama orada bir anda bir şey oldu yani. Bir yükselme oldu. Kadınım ben yani kaç kişi, kaç erkeğin içinde bir tuhaf oldum ama bana üzüldüklerini söylediler. Ablayı üzme, ayıp yaptın senin falan dediler. Ben de dedim ki arayı bulun, bu evi satılsın artık dedim. Ben dedim. Ondan sonra bunun dışında ondan sonra zaten her şey düzeldi. Hatta güle güle diyerek geçirdiler. Başka bir şey olmadı, kavga aşamada olmadı. Bir o bağırma oldu orada. Ben oradaydım.
Hatta iki kere gittim ben. Birincisi bir abim bir kardeşim gittik. Anahtarları aldım. Açtım kapıyı, baktım kimse yok içeride. Sonra çıktım. İkinciye gittim eşimle. İşte o kalabalık dediğiniz zamanda hiçbir şey yokken bir bağırma oldu. O da beni herhalde fanatiklerimden biri. Savunmaya çalıştı galiba. İyi niyetli, o, kötü bir şey yok orada yani. O bağırdı. Ben erkeklere karışamam. Erkek onlar. Bir kadın erkek konuşurken bir kadın orada laf konuşamaz. Ya biz öyle aldık. Annemize öyle yetiştirdi. Anladın mı ablacığım?
Doğrudur.
Yani onun için orada erkek varken ben konuşmama gerek yoktu. O evde ayrıca benimdir. Ve Allah'ın izniyle de satacağım tabii ki muhakkak. Nasip kime sonra satacağım evi.
Anladım efendim.
Başka da bir şey görmedim ben. Başka bir şey bilmiyorum. Ha bana delilli gelirsin, harbi delilli. Kağıtlı, resimler elimde olacak. Evini bileceğim, göreceğim, evine gideceğim, yakalayacağım.
Çok teşekkürler efendim.
Rica ederim ablam, Allah'a emanet olun.
Sağ olun.
Kolaylık versin. Bir şey olursa gene ara.
Tamam, çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Tamam canım benim. Tamam.
Evet, gerçekten kimi an güldüm, kimi an şaşkınlığımı gizleyemedim Kibariye Hanım'ın konuşmalarından. Okan da yine çok güzel bir iş çıkartmış Kibariye'ye ulaşarak. Kibariye diyor ki evime tutup kolundan getirmediği sürece <laughs> inanmam.
Bu neye benziyor biliyor musun?
Yani benim anladığım bu.
Anahtar göle düştü. Göl nerede? İnek içti. İnek nerede? Dağa kaçtı. Dağ nerede?
Günahını alamam.
Yandı bitti kül oldu. Ya ablacığım ne bekliyorsun? Yani bir Ali'yi kadınla yatak odasında mı yakalattıracağız sana? Yani neyi senin kalbini soğutacak olan hikaye? Ona inanmam, buna inanmam, bunu görmedim.
Hayır, bir de diyor ki yani sanki eşinden bahsetmiyor da komşunun dedikodusunu yapıyoruz.
Yani kadınla beraber yan yana mıydı da el ele tutuşuyorlar mıydı da bilmem ne miydi de yani ya bak
Diyor ki aa diyor, gözümle görmeden inanmam, günahını almam. Hayır diyor ki yan yana diyor kötü amaçla mı sarıldı, iyi amaçla mı sarıldı ben bunu bilemem diyor.
ya, anladım. Kibariye Ali'den vazgeçmek istemiyor. Ali ya bu bazen böyle şeydir, körü körüne tutkudur, anladın mı? Yani iş üstünde yakalarsın, yormazsın.
Var böyle insanlar.
Kibariye'nin de durumu bu. Kibariye Ali'ye toz kondurmuyor. Biz de derdimiz de zaten Kibariye Ali'den ayırmak falan değil. Böyle de bir misyon yüklemiş değiliz. Sadece defaten Ali'nin içinde bulunduğu durumlar Kibariye'nin önüne geldiğinde Kibariye'nin sürekli bir şeylere inanmak istemiyor olması tuhaf.
Tayyar'cığım inanmak istemiyor. Sen eşinin nerede olduğunu, mesela senin eşi şu an ekranda olduğunu biliyor. Çıktığında gittiğin yeri de biliyor. Şimdi diyor ki ben de görüntüyü büyüttüm baktım diyor.
Canım bilmez mi ya? Tabii ki bilmiyor.
Bir kere belli ki Ali Bey eve gelmiyor ya da sürekli dışarılarda ve ne yaptığını bilmiyor. Şimdi Bodrum gibi bir yerde kocan varsa Dersin ki lan evet dün bu adam evde yoktu ya da 3 gün önce yoktu.
Yani
Acaba o zaman mı? Diyor ki ben diyor bilmiyorum diyor. Görüntüyü de büyüttüm baktım diyor. Hani şey demiyor. Aa, her akşam benim kocam evinin yolunu bilir. Saat 7 dedi mi evdedir. Gündüz nerededir biliyorum.
bağırış çağrışların olduğu yemekten bahsediyor.
Çok iyi bir çocuktu o da diyor.
Ya o nasıl biliyorsun diyor ki onlar iyi çocuklar diyor.
Yemek de ısmarladılar diyor.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ablacığım yani ya gerçekten saygı duyuyorum, şundan saygı duyuyorum. Bir insanın bu kadar saf ve temiz kalabilmesi, olabilmesi, bunu hala koruyor olabilmesi gerçekten muhteşem bir şey ki ben seni tanıyorum. Sen gerçekten böyle bir kadınsın.
Evet evet öyle bir kadın.
Yani imanlı bir kadınsın, ahlaklı bir kadınsın. Bundan asla şüphemiz yok ama hepimizin derdi seni kötüden koruyabilmek. Adama da kötü yaptısı yapmıyoruz ama hani çekirge bir sıçrar iki sıçrar. Yani niye?
Bir sonu olmalı bu sıçramanın ya.
Nedir yani bu, bunu anlamadık. Yani sen diyorlar ki abla görüntü var, o görüntü bana da geldi diyor. Yanındaki kırmızılı mıydı sarışın mıydı diyor. Bak demek ki ne kadar çok görüntü gelmiş ki o muallakta.
Hayır, aynı masada oturabilirler yani.
Aynı
Sana kötü niyetli diyor, sarılmamıştır ona diyor.
masada oturabilirler. Ya buna bir şey diyemem.
Tamam eyvallah da kim olduğunu bilirsin ama ya.
Arkadaşıdır bilmem nedir ama
Benim eşim olacak, bir masada bir kadınlarla oturacak, tabii ki oturabilir. Ama kiminle oturduğunu ben bileceğim.
sana abla dün bir ada kadınla yakaladılar. Otelden görüntüleri var dediğinde şu cevabı verebilirsin. Ali dün komşularımızla beraber ya da arkadaşımız bilmem ne aileyle beraber plajdaydı, haberim var. Her gördüğümü kocama yaptalamayın durum olur.
Hayır mesela benim kocam Bodrum'a gitmedi ki diyemiyor mesela.
Ya Ali orada zaten canım.
Ya da atıyorum akşam 7'de evdedir, 8'de dışarıdadır.
Güzel kendi diyor ki ya çarşıya pazara çıkıyorum, markette bile kadınlar çevirip bana.
Aynen ya, üzüldüm.
Ya ne kadar yani Kibariye için çok üzülüyorum. Bu Kibariye çünkü gerçekten yani ne bileyim ya bambaşka bir kadın yani.
Çok üzücü. Yani Kibariye Hanım belli ki bunlara kulaklarını tıkamak istemiş. Yoksa sen markete gittiğinde bile kızım sen niye böyle yapıyorsun diyen kişiye.
Çok Esra çok körü körüne ya. Çok körü körüne yani.